Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'da beni ilk tanıyan takipçimle vs atıyoruz. Ee, çocuk biraz küçük yaşında galiba. Ben abi falan diyor. Konuşuyorduk. Ee, normal sohbet ediyorduk. Bana config falan soruyordu. V S atalım mı, video çek falan dedi. Ben de onu kırmak istemedim.
Team match, let's go.
Ee, çocuk beni oyunda ilk tanıyan takipçim. T D M'de böyle zıplıyordu. Zıplayarak e, şey yaptı. Bir kere vurdum hatta yanlışlıkla. Ondan sonra şey yaptık.
First point for the red team!
Ah, canı bir kaldı. Dostlar, V S esnasında çok fazla konuşamayacağım. Çünkü ben V S'ye alışık birisi değilim.
Cover me!
V S'ye alışmam lazım biraz.
Reloading! Clear!
Burada güzel bir skor aldık.
Cover me!
Böyle P'imizi verelim, infomuzu.
Reloading!
Oo, B S vurdum yanlışlıkla.
Cover me! Expired!
Çok güzel. İkinci skorumuzu da aldık. Çocuk iyi oynuyor bu arada. Kötü değil. Ah! Eğim sabitleyemedim.
Enemy down!
Helal lan.
Reloading!
Çocuk çok güzel oynuyor.
Cover me!
Aa, kör oldum. Ben vuramayacağım sandım. Çok korktum. Kaskım yeleğim kalmadı. Öldürür şimdi beni. Çocuk da çok güzel oynuyor. Infolu oynuyor. Alışık herhalde V S'lere.
Killing spree for the blue team!
Artık mermi almam lazım. Aa. Bu arada hayatımda attığım ikinci V S falan. Bir tane daha V S atmıştım bir takipçimle. Takipçim değil tabii, hater diyelim biz ona.
Cover me!
Bana çok kötü oynadığımı falan söylemişti. Bir tane e, video atmıştım. Kanala bir vs dört attım falan diye. Aa, eğildikten sonra öldüm. Aa, vuramadım. Parlakta açayım biraz. Tamam.
Reloading!
Aa, çok kötü oynadım.
Killed!
Ama kötü oynadın. Şu an, şu an kötü oynadın ama. Çocuğun ismini bilmiyorum bu arada. Onu da sorsaydım keşke.
Cover me!
Aa, çok vurdum.
Target down!
Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Reloading!
Manyak. Ne oldu? Bağlantısı mı koptu? Oğlum nasıl hiçbir mermi gitmiyor ya? Şaka gibi. O kadar şey yaptım. Lan neredesin? Bak tekliyle vuruyor bir de. Bak. Bunu yapma. Bunu yapma işte.
Enemy down!
Çocuk harbiden çok iyi ya. Helal olsun. T D M'deyken bu kadar iyi değildi karşılaştığımızda. Böyle beklemiyordum yani.
Cover me!
Cidden çok iyi oynuyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Allah helal olsun. Çok iyi oynuyor.
Kill!
Oo, çok yakında. Çok yakında. Bir de şöyle bir şey var. Ben V S'lere alışık değilim bu arada. Hiç V S atmam neredeyse.
Cover me! No mercy! Reloading!
Hayatımda attım dediğim gibi ikinci falan V S tanımadığım birisiyle. <laughs>
Enemy down!
Ne yapıyorsun oğlum manyak, ne yapıyorsun?
No mercy!
Çok güzel. Böyle seri yakaladığımız zaman bırakmıyoruz. Kapalı da oynamamaya çalışıyorum. Pusarmış gibisine. Ama o şu an pusuyor.
Killing spree for the blue team!
Ufak akıl oyunları. Çocuk harbiden güzel oynuyor, helal olsun.
Expired!
Ya öldü diye bırakmıştım.
Reloading!
Hiç mermi de almıyorum bu arada, sıkıntıya düşmeyeyim inşallah.
Cover me! Killed!
Oğlum orada mermi mi değiştirilir manyak? Ha, mermim bitti.
Reloading! Target down!
Çok güzel. Ben hep V S'lere böyle kötü başlayıp veya berabere başlayıp devamında iyi getireceğimi fark ettim. iki V S'den bunu anlayamazsın tabi de.
Clear!
Çok güzel de yeleğim kalmadı, Allah kahretmesin.
No mercy!
Yeleğim kalmadı. Kaskım da yok bu arada. Var gibi ama yok gibi.
Nice shot!
Çocukta şeyi çok güzel bir şey var.
Cover me!
Pusmuyor. Mesela ben sıkıyorum ya. Normalde birisi burada durup can doldurur. O gelip sıkıyor, devam ediyor sıkmaya. Ölürüm. Bu sefer ölürüm.
The blue team is in the lead.
Bu sefer ölürüm.
Reloading!
Ama o yönü çok güzel. Yani aşırı kapalı oynamıyor. Pusmuyor. Ah! Öldü diye saldım. Kaç mermi yiyeceksin? Oğlum beş tane mermi vurdu. Manyak herif. Kendine gel. Yemem.
Cover me! Nice shot!
O akıl oyunlarını yemem kanka. Çünkü ben sürekli yapan birisiyim. Info'lu da oynamaya çalışıyorum da. Oo, güzel, helal olsun. E, info vermeyi unutuyor muyum diye düşünüyorum. Genelde verem, vermeye çalışıyorum. Veriyorum hatta. Veriyorum diye düşünüyorum.
Reloading!
O agresif ama biraz.
Clear!
O biraz agresif oldu. Oraya rushlamaman lazımdı.
Cover me!
The blue team leads with thirty seconds left.
Ha öl lan artık.
Nice shot!
Öldün diye salıyorum. Manyak çocuk. Öl artık. Yeter. Aa, mermi bitti. Mermi bitmese alacaktım. Allah eline sağlık. Çok güzel oynadı.
Blue team victory!
Kardeşim benim ya. Şimdi çekeceğim odaya bakayım. Mikrofonu var mı? Açacak mı? Alo. Sesim geliyor mu?
Selam. Geliyor geliyor abi.
Eline sağlık kardeşim benim. Çok iyi oynadın.
Teşekkürler abi. Senin de eline sağlık. Sen de çok iyi oynadın.
İsim, isim neydi?
Berat Berat abi.
Berat. Benim Salim. Yaşın kaç?
on dört.
Ee, çok güzel bir yaş kardeşim benim. Eline sağlık. Ee, çektim videoya. Atarım muhtemelen yarın YouTube'a.
Senin de abi.
Normalde çekmeyecektim. Hiç böyle e, tarzım değil ama sırf sen istiyorsun diye çektim. Bir de <laughs> YouTube'dan beni görüp P U B G'nin içerisinde tanıyan ilk kişi olduğun için <laughs> sana özel dedim ve video dursun kanalda.
He. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Eline sağlık. Var mı bir isteğin?
Yok abi, canının sağlığı.
Dur bakayım, popülerlik vardı. Ben de iki üç tane atayım sana. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz o zaman. Allah'a emanet.
Teşekkürler abi. Görüşürüz abi.
Berat. Çok güzel bir isim var. Ee, evet dostlar, normalde hiçbir zaman e, bu tarz videolar atmıyorum. Ee, ama eğer sevilirse tabii ki de atarım. Şu an buraya kadar izleyenler varsa ve bu video güzel bir şekilde izlenme alırsa, hiç tahmin etmiyorum. Şu an muhtemelen üç beş kişi bir şey izliyor ama eğer tutulur da izlenirse e, hepinizden videoyu beğenmenizi, yorum atmanızı ve kanala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum kardeşim. E, bu videonun, bu serinin devamını gelsin istiyorsanız da aşağıya I D'lerinizi bırakırsanız V S videoları için vesaire atabiliriz kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bay bay.